Bahçenin ateşli tutkusuna katılın. Kanalımızı takip edin ve heyecana, zafere ilk bakalım yeni gelen haberler. Fenerbahçe transfer, İsmail Kartal Norveçli yıldıza yönlendiriyor. Trendyol Süper Lig ve UEFA Konferans Ligi'nde yenilgisiz yoluna devam eden Fenerbahçe'de, deneyimli teknik direktör İsmail Kartal transfer çalışmalarına büyük bir yoğunlukla devam ediyor. Orta sahayı güçlendirmek isteyen koyu sarı mavili ekip, Galatasaray'ın da ilgilendiği bir oyuncuya yöneldi. Tecrübeli teknik adam, bu genç yetenek hakkında gözlemciler ekibinden bir rapor talep etti. İşte detaylar. Yenilmezlik serisini sürdüren Fenerbahçe, Portekizli golcü Miguel Crespo ile ilgili önemli gelişmelere imza atmış gibi görünüyor. Son zamanlarda koyu sarı mavili ekiple yeni bir yıllık sözleşme imzalayan 27 yaşındaki futbolcunun sözleşmesinin bir ayrılık olasılığı nedeniyle azaltıldığı ortaya çıktı. İsmail Kartal, Crespo'nun Ocak ayında kulüpten ayrılması durumunda tedbirler almış gibi görünüyor. Takvim haberlerine göre deneyimli teknik direktör, Crespo'nun alternatifi olarak 23 yaşındaki Norveçli yetenek Emil Breivik'i transfer etmeyi düşünüyor. Kartal, Breivik'i gözlemciler ekibi aracılığıyla sık sık izliyor ve transfer komitesinden oyuncu hakkında raporlar alıyor. Molde'nin Galatasaray ile Şampiyonlar Ligi play-off'unda karşı karşıya geldiği genç oyuncu performansıyla dikkat çekti. Emil Breivik'in Norveç milli takımıyla olan sözleşmesi, güncel verilere göre 2025 yılında sona erecek şekilde 4 milyon avro olarak değerlendiriliyor. 2000 yılında doğan Emil Breivik, Molde altyapısında yetişti ve Raufoss'a kiralık olarak da gönderildi. Geçen sezon Molde için 35 maça çıkan Breivik, 13 gol ve 10 asistle büyük bir etki yarattı. Emil Breivik, Galatasaray'a karşı Şampiyonlar Ligi play-off'larının her iki maçında da ilk 11'de yer aldı. İlkinde Sarı Kırmızılıların 3-2 galip geldiği maçta 90 dakika sahada kaldı. İkinci maçta ise Galatasaray'ın 2-1 galip geldiği karşılaşmada 76. dakikada oyundan çıktı. Ayrıca, Emil Breivik ilk yarı uzatma sırasında rahatsızlandı ve saha içinde tıbbi müdahale aldı. Geçen sezonki 35 maçında 13 gol ve 10 asistle büyük bir performans sergiledi. Haberleri beğendiyseniz kanala abone olun.